Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte içecek challenge yapacağız.
Sizlerle birlikte iki yapacağız.
Çok
Yapacağız.
Merhaba arkadaşlar.
heyecanlıyım.
İçecek challenge yapacağız şimdi.
Evet.
İçecek yapacağız.
O zaman
Nasıl yapıyorduk İkra?
ilk kartlarla başlayalım.
Taş kağıt makasla başlıyorduk değil mi?
Evet.
Tamam.
Hadi yapalım.
Hadi başla. Taş.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Oo. Ben, ben başlıyorum.
Tabii.
İlk sayılardan
Bakalım kaç geldi.
üç geldi.
Of İkra üç geldi, en zoru. Tamam, onu dışarıya koyalım.
Ay şunu alayım. Üçü. Şimdi bakalım.
Karıştırsaydım biraz, direkt çektim.
Aa, bakalım.
Birinci içeceğimiz kayısı arkadaşlar.
Kayısı.
Tamam.
Şöyle bir.
Ben onları ayarlarım sana, sen çek.
<laughs>
İkinci de kayısı geldi. Çok şanslısın İkra. Tamam, kayısı aldık zaten.
Oley.
Bir tane.
Ya bana da başlayın.
Bir tane. Tamam tamam, sana da vereceğiz.
Hı. Hadi verin o zaman.
Şöyle. Ay.
Kakaolu süt.
Oo, çok kötü.
Evet, bu ikisini karıştıracağız. Tamam, üç tane oldu.
Bakalım.
Üç tane çektim.
Ha, evet.
Ama bana da verin.
Bardağını.
Vardı. Ay, çok heyecanlıyım. Evet arkadaşlar.
Sütlü geldi baba.
Evet, kakaolu sütümüzü de karıştırıyoruz.
Ay arkadaşlar. Ay.
Peçetemizi de alalım.
Baba, bana sütlü geldi.
Ben bunu nasıl içeceğim?
Evet. İçersin, içersin kızım. Bak az koydum.
Hepsini mi? Hepsini mi içeceğim?
Evet.
Bana da verin biraz. Ama
<laughs> Bravo, gerçekten bravo İkra sana.
ya bana da verin biraz.
Bu bardak senin. Tamam. Şimdi yeniden taş kağıt makas yapıyoruz.
Ya bana da verin. O zaman ben...
Ay.
Tamam, annesi Zeynepsu'ya bir tane içecek verelim.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Ben.
Ya yine ben.
<laughs> İkra hiç şansın yok kızım.
Ya ilk ben kazandım.
Kaç? Yine üç.
Gene üç. İnanmıyorum İkra.
Ya. Bence sıra sıra gidelim.
Taş kağıt makasla gideceğiz. Vişne suyu.
Vişne suyu.
Ben alırım, sen kağıdını çek kızım.
Bardağı verebilir misiniz?
Umarım muzlu gelmez.
Kola iyi.
Ee,
Aslında kola zararlı bir içecek ama
Bana
evet.
oyun için.
bardağımı verin ya.
Üçüncüyü çek kızım.
Bana bardağımı verin.
Ay çok güzel.
Gene vişne, tamam. Gene iki içecek karışacak. Şanslısın. Şu bardağını alalım.
Ya bana da verin.
Hmm.
Sen otur kızım.
Oy ayrıldı bu.
Ben yardım edeyim mi Zeynep su?
Hı hı.
Düzelteyim.
Şimdi tut. Wow.
Tamam.
Wow baba.
Hadi.
Vişne suyumuz.
Ay. Dökülüyor.
Dökülsün kızım. Peçetemizden sileriz.
Hmm.
Buyurun.
Ay, çok asitli bu ya.
Bir yudum daha iç, seni kazandı sayacağım. Bravo İkra, hepsini içtin.
Ay.
Bunu değiştirelim bardağı.
Ay ay ay. Ya of.
Senin kazanmanı istiyorum İkra.
Taş, kağıt, makas. Oley. Çek.
Tamam kızım, bir saniye. Şimdi tek içecek çıkıyormuş.
Hayır, üç çıksın. Oha ya, bu ne ya?
Çok ayıp.
Bir, bir.
Bir. Hiç fark etmez yani. İste <laughs> istediği çıkabilir. Şeftali.
Ben ayarlayacağım.
Tamam.
Umarım üç içecek gelir, kazanırım hadi.
Ben sonra geçtim.
Gücünüzü gönderin.
Tamam.
Ay.
Tamam. İçtim arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Bir gelsin.
İki.
İki. Hep iki geldi resmen bana.
İki tane seçelim. Şeftali.
Şeftali.
Senin bardağın buradaydı. İkinciyi seç.
Hepsi bana çıktı arkadaşlar. Neymiş?
Çilekli süt.
Değil.
Şeftali ve çilekli süt.
Ya ben sana içirmek istiyordum hepsini.
Anne.
Kanal senin kanalın kızım.
Tamam.
Buyurun.
Ay. Ama en çok şey tadı geliyor. Çilekli süt tadı geliyor.
Öyle mi? Tamam.
Ay.
Bravo.
Taş, kağıt, makas. Ya. Bir.
Bir.
Çok şanslıyım.
Evet.
Seçiyorum.
Süt.
Hmm.
Süt.
Bir nerede ya?
Geliyor. Üstümüz bozulmasın diye.
Ay ben normalde sütünü hiç sevmem. Hep kokulu süt severim.
Hani zor, zordu, zordu.
Ya of, çok şey yiyeceğim ben.
Koku onu seviyordum bu kimin? Ben de seni.
Ay arkadaşlar ben babamı içirmek istiyordum. Hepsi bana çıktı.
Sütümüz.
Ben de size ona onu yaparım.
<laughs>
Ay.
Zaten. Ben de de onu
Bravo,
Buz gibi süt
bir yatırım,
aferin.
ya.
onu yaparım. Ve annesi.
Oley çek.
Biraz da dedim tamamdır.
İki.
Oley. Çek bir şuradan su ve çilekli süt.
Kola.
Kola.
Tamam. Yeter. Sonra da sonra ayarlayalım.
Karışmış bir geldi.
Hmm, açamadım ya.
Çilekli süt.
Oley.
Sana yardım edeyim.
Ben dökeceğim.
Benim bardağım değil mi? Bir ben koyayım kolayı.
Hı hı. Ya. Ya baba. Şimdi görürsün.
Tamam, yeter yeter.
<laughs>
İçemezsem sen kazanıyorsun değil mi?
İç. İç. Ben neler içtim neler.
Bu kadar içtim.
Hepsi bitmiş ki.
Bir yudum daha iç, tamam. Kazandı sayıyorum.
Arkadaşlar çok kötü.
Nescafe gibi oldu ya bu. Kötü. Aman taş kağıt makas yapacaktık.
Evet.
Unuttum.
Ağzını kapatalım.
Taş kağıt makas.
Sonra bunu çevirelim.
Bütün içeceklerden içtik.
Bir.
Bir.
Seçiyorum.
Şimdi ağzını açtım.
Su.
Hmm, çok kolay. İki içecekti.
Bence çok yaptı suyu.
Bir de tamam.
Ve
Ağzını kapatalım. Sonra gitar bunu.
ne gelmiş?
Ben bu kanalı yapıyorum.
Onu niye açtın? Su.
İki içecek. Ha, bir içecek gelmişti değil mi?
Onu kapat, tamam.
Hiç görmemiştim.
Bir de niye bu arkadaşlar?
Tekrar taş kağıt makas. Artık son kağıtlarımız bitiyor.
İçecek dağıtmıyor.
Son
Evet. Oley, sana çıktı. Evet.
iki.
İki. Bir tane. İki tane kalmış.
Zaten son. Son artık. Muzlu süt.
Ama.
Süt. İyi, güzel çıktı. Şansına.
Bir tane ağzını açalım.
Ben koyacağım. Biraz.
Zeynepsu, ne yapıyorsun burada?
Ay, burada da kokuyor.
Hı, tamam.
Bir de şunu yapalım. Ve edelim.
Çok seviyorum sütü. Arkadaşlar siz de sütlerinizi bol bol için. Evet, oyunumuzun galibi çıkmadı.
Evet.
İkimiz de kazandık. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Evet.
Sen de arkadaşlarımıza bir şey söyle İkra.
Teşekkür ederiz arkadaşlar bizi izlediğiniz için.
Yorum yapın. Ee, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Güle güle. Abone olmayı unutmayın.
Güle güle arkadaşlar.